Suda haşlamaktansa buharda haşlamak daha sağlıklı biliyorsunuz. Sebzelerin bütün vitaminleri içlerinde kalıyor bu şekilde. Sade yağın yanma derecesi çok yüksek olduğu için tereyağındansa böyle et mühürleme işlemlerinde sade yağ tercih etmenizi tavsiye ederim. Çok daha yüksek derecelere çıkabiliyor. Bir değişiklik yapacağım. Soğanları ilave edeceğim. Jülyen kestiğim soğanları. İlk başta soğanları birazcık öldüreceğim. Renkleri değişecek yani sadece. Soğanlar istediğim kıvama geldi. Eti ilave ediyorum. Etler rengini değiştirdi. Üzerine iki yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Bununla da biraz kavuracağım. Sonra üzerine su ilave edip kapağını kapatacağım. Altını kısıyorum. yirmi dakika kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişireceğim. Sonra lokum. Kavurmam pişti. Sebzelerim de hazır. Üzerlerine şöyle bir sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. E, bildiğin gravy sos oldu unla beraber. Hmm. Muhteşem lezzetler. Hepinize afiyet olsun.